Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Videoyu başlamadan beğenmeyi unutmayın. Daha çok kişiler videolarımızı izlesin diye bu şekilde. Bugün kuşlar dışarısı çok güzel, yağmurlu. Balkonda yemliyorum kuşları ben de. Hepsini çıkardım böyle. Güzel güzel. Yemledim, doyurdum karınlarını. Uçurdum, tam uçuruyordum. Uçururken de hiç alışık değiller buraya. Buraya alışık olmadıkları için de böyle bir anda kalkıyorlar, iniyorlar. Değişik hareketler sergiliyorlar. Ortalık nasıl yoğun karışık görüyorsunuz. Bu şekilde yemledim. Karınlarını doyurdum. Sularını içirdim. Şimdi takılıyorlar öyle. Burada yemlerken bir nostalji yapalım dedik. Eskiden hep burada yemliyorduk hatırlarsanız kuşları. Burada da yemlemeye devam edelim. Arap soyu ve beyaz soyumuzla birlikte. Biliyorsunuz benim güvercinler iki kategoriye ayrılıyor. Kategorilerden hem Araplar var hem de beyazlar var ama Arapların altından bu şekilde gökler ve dumanlar düşebiliyor. Çünkü e, asıl anne babaları mesela ataları şu renkti. Benim Arapların. Arapların aynen. Yok özür dilerim. Arapların aynen. Ee, anne tarafı bu renkti, baba tarafı Arap'tı. Anne tarafı zaten efsaneydi. Aha döktüler yemi vallahi. Başardınız sonunda. Ayakkabımın içi yem doldu. Dur şunların hepsi yesin. Terliğimin içi. Alın size. Peynirli. <laughs> Buğday. Şey Doritos'un bir tane cipsi var. Ayak kokulu diyorlar ya. Terliğin içine girdi birazdan. Manyak ya. Yemi şuraya koydum. Bunlar şimdi pay edeceğim. Öteki kuşlara da vereceğim. Yavrulu kuşlara. Şunları yakından bir görelim dedim. Aman. Zibilyon tane. Şöyle tutayım da bunda kapak resmi yaparız. Ay maşallah. Lan bunlar var ya, kaçak gitse biri adam direkt şöyle yem verir yakalar la. Şuna bak. Elime attığımı yakalıyor. <laughs> Dışarıda böyle değiller ya. Dışarıda pek yaklaştırmazlar. Bir de akıllı hayvanlar, gitmiyorlar sağa sola. Bir tane güzel bir dişi Arap kaybettiydim ama. Askerden ilk geldiğim zamanlar. Acemiliğimize geldi. Babam da hiç alıştırmamış kuşu. Şu çok hoşuma gidiyor la, bunu tek tek uçuracağım bunu. Maşallah. Rengi falan çok hoşuma gidiyor. Eski damardan geliyor renk olarak. Ya bilemiyorum ki mesela şu kuş da belki de çok eski bir damardır ama rengi siyah. Rengine göre şey yapıyoruz. Çok güzel takkası var onun da bak. Maşallah. Şöyle yakından bakın. Hepsi böyle arkadaşlar. Hiç bozuk takkası olan yok. Şu an şu beyaz mesela.
Nece bu? Bak bazısında kaş vermiyor ama bak bununla kaş gelmemiş, gördünüz mü? Bu kaşsız olmuş. Bazen nadir de olsa, çok nadir de olsa kaşsız atıyor. Erkek de orada yuva kızdırıyor. Bak şununla şunu eşleştirsem çok güzel olur aslında. Hatırlıyor musunuz? Bir tane ben buna yanar döner vuracaktım. Sonra yanar döner yumurta felci geçirip öldü. Sonra bak gene dişi bir tane daha yanar döner var. Bunu da uçuracağım. Erkek de yavaş. Erkek çok kızgın. Erkeğe eşe attım beyazlardan bir tanesiyle. Beyaz, o beyazı karıştırmayayım diye. Nerede o? Bak bu e, cıvalı erkek. Şunun kaşına bir bakın, göstereyim size. Şuna bak. İki, çift taraflı kaşlı veriyor. Erkekler de hep çift taraflı veriyor. Dişiler de bazen tek taraflı verebiliyor. Dişiler de nadiren tek taraflı veriyor. Dışarıya da çıkarmıyorum. Paça takımları bozuluyor arkadaşlar ıslanınca. Yere değince kırılıyor. Kopuyor, ondan sonra çok kötü oluyor. Ben biliyorsunuz kuşta paça takımına çok önem veririm. Benim için olmazsa olmazlardandır. Şimdi bunlar yavru diye bunları da pek önemsemiyorum ama damızlıklarım da çok önemlidir. Bakın gelin size damızlıklarımı göstereyim. Damızlıklar da benim için paça takımı. Ulan iyicene mahvettik burayı be. Tüh. Bunlar var ya bugün iyice cılkını çıkarttı ha. Bugün iyicene yemin tadına varacaklar. Tamam. Gördün mü bak? Kuş dediğin, yavru dediğin böyle olacak işte. Takla çevirecek gibi tavanları dövecek. Gel gel. Pırıltı vererek şuradan da gitsin oraya insin lan. <laughs> Daracık balkonda kuş uçuruyoruz ha. Neyse bugünlük böyle olsun, biraz fazla yemlensinler. Bunların yemi suyu var. He, buraya niye geldik? Biz damızlıklardaki paça takımı önemine geldik değil mi? Şimdi bak paça takımlarına bir bakın şöyle. Hiç kırık olmaz asla. Bu kadardır. Bol paça da değildir. Bak nasıl nadide bir parça olduğunu görüyorsunuz değil mi? Siz şimdi bunları hiç böyle yakından görmediğiniz için bu hayvanlar bu kadar göstermiyor kendini. Bak kümesin içerisinde o kadar çok fazla göstermez, belli etmez kendini. Ama maşallah çatalı da iyicene açmış. Yumurta yapıyor aslan. İnşallah yakında bir yumurtlayacaksın da. Bak. Gördün mü? Ha, fena fena. Maşallah. Sıç oğlum oraya bir de. Sıçmışsın zaten. Ha. Gel seni kafesine koyalım geri. Aman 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 aman. Çok kilo aldı la bu, kaç aydır kuş bakmıyor la. Dinleniyor la. Yakında yumurtlattıracağım onu ha. İlacı, ilacı bende. Geliyor. Ondan sonra şurada iki tane bebeğim var. Abo kocaman olmuş bunlar. Bu kadar değildi la. Bunlara bak. Ay maşallah bak kaşlar nasıl belli. Gördün mü? Ayrılıyor bak. Bir sağa bir sola ayrılmış. Kaşı gördünüz değil mi? Ay maşallah.
Bayağı güzel. Teki yavruya bakayım. Teki yavru da fenadır. Diğer yavrumuz şöyle. Ay maşallah. O da güzel. Bayağı doyurmuş karnını. İyi maşallah. Böyle dostlar, bir sıkıntı problem yok işte. Paçalarda biraz şöyle kırıklar var. Onlar da nokta nokta olmuşlar. Durumları iyi bu şekilde. Yavrularımızın. Hah, şimdi bak yuvaya çıkmaya zorluyorlar, görüyor musun? Gel hadi gel. Çık hadi yukarı gel. Şu aşağıda iki tane yavrum var. Onlara da yem verelim. Ondan sonra kapatalım. Şunlara yem verdik mi? Dur, burayı açmadan önce şu yavruları içeriye sokmam lazım. Çünkü büyük karmaşa çıkar. Bunlara yem vermedik büyük ihtimal. Yavruların kursağı biraz boştu. Bu yemin hepsini buraya vereceğim. Dişi yesin, yavrulara kussun. Suları var. Şöyle. Tamam. Şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Şu tarafı bir alalım şöyle. Geç abi, geç, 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 geç. Hayvanlar uçacağım zannediyor. Uçma, uçurmadım ya bugün. Her gün rutin uçuyordunuz zaten. Bas maşallah. Hmm. De uçtular. Alıp içeriye koyacaktık, koyamadık. Hazır gelmişken yakalayayım dedim. O penguen, penguenimiz biz sakat büyüdü. Geç şimdi bir de bu tarafa geç. Geçin abi, bir de bu tarafa geçin. Geç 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 geç. Ayağımla kovalıyorum. Geç sen de. Sen kal orada. Önemli değil sen. Şu yem pompam da yere düştü az önce. Abbas. Hmm. Şimdi şu beyaz erkeğimizi alalım, yavrularına kussun. Bir an önce. Tamam. Şöyle. Bunu da şuraya atacağız. İnme oraya. Heh. Oranın suyu bitmiş. Oraya su getireceğiz. Şimdi. Şimdi şurayı dolduralım. Şöyle şu neymiş bu buranın ortanın, bak orta vasıflar çıkıyor hemen. Şu nerenin üstün.
Böyle Araplar nereye? Üste. Ondan sonra ala gel bakalım üste. Ondan sonra şu dişi arkada erkekle eşleşilecek. Şu yavru üste. Şu üste. Şu beyaz üste. Beyazlardan bir tane eksik. Beyazlardan erkek beyaz yok. Erkek yavru beyaz yok. Onu da halledeceğiz. Şimdi o bas. Şurada. O da şuraya geçmiş, bak orada kalmış. Bakın nasıl su içiyorlar. O dişi onunla eş. Tek o beyaz kaldı. O da ortaya girecek. Onu da şimdi halledelim. Evet dostlar. İşlem bu şekilde ilerliyor. Kaan abiniz bu şekilde yapıyor. Büyük abilerime de selam olsun. Abilerim de izliyorsa bu erkeği de şöyle alacağım. Aa, alamıyorum, o erkek çok sert ya. Şunların ikisini eşe koyacağım. Dostlar tek elle zor oluyor. Ben şunları halledeyim, bir an önce geleyim. Yemleri sularını da halledeyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.